Arkadaşlar merhaba. Bugün 30 Nisan Cuma ABD Belmont Park yarışlarında altılı ganyan yorumlarıyla karşınızdayım. Ancak ondan önce dünkü altılıyı bulduk. Onu söylemek istiyorum. Birinci ayakta 1 numaralı Imperio D geldi. Gördüğünüz gibi ikinci ayağı iki ayakta iki atla geçtiydik. 5 ve 3'tü. 5 numara geldi. Üçüncü ayaktaki tekimiz geldi. Miss Mimi. Dördüncü ayakta 3 numaralı Technical Analiz geldi. 1 numaraya da yazmıştık. Lighting Blue o koşudan çıkınca 2 misli oldu kupon. Beşinci ayakta da 1 numaralı Vicky geldi. Son ayakta da 2 numaralı Lost in Rome geldi. Gördüğünüz gibi 90 liralık kupon. Altılı ganyan 343 lira 86 kuruş verdi. 2 misli olduğu için 687 lira. İnşallah bulan arkadaşlarımız olmuştur diye düşünüyorum. Gelelim bugünkü programa. 30 Nisan Cuma ABD Belmont Park'taki yarışlarla ilgili yorumlara geçiyorum. Yorumlara geçmeden önce her zaman yaptığım gibi yurt dışı da bu koşularla ilgili bahis veren arkadaşın yorumlarını ekrana getireyim. Belmont Park'ın 30 Nisan günkü yorumlarına ait Anthony Stable'ın yorumları ekranda gördüğünüz gibi. Bu sayfayı videonun sonunda yorumlar kısmına ekliyorum arkadaşlar. Oradan daha geniş istifade edebilirsiniz. Race 3 ile başlıyor altılı ganyanın ilk ayağı. Son ayakta 8. koşu, yani Race 8'de altılı ganyanın 6. ayağını oluşturuyor. Altılı ganyan ikinci ayakta başlıyor malumunuz. Flat Out Stakes koşu, açık koşu. 4 yukarı İngilizlere mahsus 2200 metre kum pistte bir koşu 20.36'da başlıyor. Altılı ganyanın ilk ayağı. Burada ilk olarak 5 numaralı Rocketry var sırada. İlk önereceğim isim olarak Manuel Franco ile start alacak olan bir Hard Spun yavrusu. Koşuya gidelim. Koşu 100 bin dolar toplam ikramiyeli bir stakes koşu. Az önce de söylediğim gibi 5 numaralı Rocketry bu sene ilk kez start alacak. Geçen sene 6 Kasım'da Keeneland'deki 2600 metre yarışı kazanıyor bir boy farklı arkadaşlar. Grup 2 yarış 200 bin lira toplam ikramiye, 200 bin dolar toplam ikramiyeli bir yarış. 2600 metre kum pisti 2.42.57 ile kazanıyor. Grup 2 koşu. Ondan önce de bir Black Type ve bir Listed koşuda iki tane üçüncülüğü olan bir isim. Onlar da uzun mesafede ve kum pistte koşular olduğunu söyleyebilirim. 5 numaralı Rocketry'den sonra 7 numaralı Air Attack var. Hector Diaz'la start alacak olan bir isim. O da son startında 2200 metre kum pistte 27 Mart'ta Aqueduct Park Hipodromu'nda bir 75 bin dolarlık bir stakes koşuyu bir boy farkla kazanıyor. Ondan önce de 17 Mart'ta 1800 metre kum pistteki koşuyu 1.52.61 derecesiyle yaklaşık 9 boy farkla kazanıyor Manuel Franco ile. Bir önceki kazandığı koşu 25 bin dolarlık bir satış koşusu. Son koşusu da 2200 metrede 2.21.93 derecesiyle kazanıyor. 7 numaralı Air Attack bir Curling yavrusu olduğunu söylemekte de fayda var. Daha sonra 4 numaralı Musical Heart var. Trevor McCarthy ile start alacak olan bir isim. <clears throat> Pardon. Son 6 startında arkadaşlar 3 tane ikinciliği, 2 tane de üçüncülüğü olan bir isim. 4 tane ikinciliği, 2 tane üçüncülüğü olan bir isim. Son startında gene aynı koşuyla aynı mesafede 2200 metrede 2.21.93'te bir boy farklı ikinci oluyor. Son startında 27 Mart'ta Aqueduct Park'ta. Burada son olarak da 6 numaralı Zoomer var. Joe Bravo ile start alacak olan bir isim. O da 28 Şubat'ta bu sene Aqueduct'ta 1600 metre kum pistteki koşuyu 1.35.16 derecesiyle 6,5 boy farkla kazanıyor. 62.500'lük bir şartlı satış koşusu. Bu 4 isim buraya yeterli gibi gözüküyor arkadaşlar. Geldik Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına. Bir maiden satış koşusu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1700 metre çim pistte bir koşu. Koşuda 14 isim start, 16 isim start alıyor gördüğünüz gibi. Burada ilk öne çıkan isim 10 numaralı Wicked Easy, Jose Lezcano ile start alacak olan bir isim. Koşuya gidelim. Koşu 40 bin dolarlık bir maiden satış koşusu. 45 bin dolar toplam ikramiyesi olan orta seviyede bir maiden satış koşusu. 10 numaralı Wicked Easy, Jose Lezcano ile start alıyor. Son iki startında, daha doğrusu 3 startında, 3'ü de 40 binlik maiden satış koşuları. Beşinciliği, ikinciliği ve dördüncülüğü olan bir isim. 1 numaralı Hump Day, ikinci sırada yer vermek istediğim safkan Manuel Franco ile start alacak. O da son startında 1600 metrede <clears throat> 1 Nisan'da Aqueduct'ta 1600 metre kum pistte bir ikinciliği var. 3 numaralı Brave Pub Michael Luz ile start alıyor. Üst grup koşulardan koşuya geliyor. Bak, 70 bin dolarlık son 5 startı 70 bin dolarlık koşular ve çoğunda tamamında tabelada yer bulmuş bir isim. 3 numaralı Brave Pub'dan sonra hemen altında yer alan Got the Gold var. Eric Cancel'la start alacak olan.
1600 metre kum pistteki 20 Mart'taki son startında Aqueduct Park'ta bir üçüncülüğü var. Reigning Truth'un ikinci olduğu koşuda. Burada son olarak bir de 9 numaralı Rally Squirrel var. Kariyerinde ilk kez start alacak. Sürpriz yapabilir diye değerlendiriyorum Nick Juarez'le. Yazmanızda fayda var olarak söyleyebilirim 9 numarayı. Geldik 3. ayağa, altılı ganyan 3. ayağa. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1400 metre çim pistte bir şartlı koşu. Koşuda 13 isim start alıyor. Burada da arkadaşlar 11 numaralı Kept Waiting Manuel Franco ile start alacak olan bir isim. An itibariyle de %24 AGF oranına ulaşmış bir isim. Belki fark etmişsinizdir. Jokeylerde Ortiz kardeşler yok. Bugün ve yarın Churchill Downs'ta önemli grup koşular var. Onlar orada start at binecekler. Dolayısıyla bugünkü Belmont koşularında yok. Yarınki Kentucky Derby'de de yarış koşacaklar zannedersem. O yüzden bugün Belmont Park'ta binmiyorlar. Evet, 11 numaralı Kept Waiting'le başlamıştık bu koşuya. Koşuya gidelim. Koşu 80 bin dolarlık bir şartlı koşu. Üst grup bir koşu. 11 numaralı Kept Waiting Manuel Franco ile start alıyor. Bir önceki startında 1400 metre çim pistteki geçen seneki son startını 1.23.89'da kazanıyor. İki boydan biraz fazla bir farkla 70 binlik bir maiden koşu. Son startında da bir 50 binlik bir satış koşusunda üçüncülüğü olan bir isim. Favori olduğu koşuda 1600 metre çim pistte 31 Ocak'ta Santa Anita Hipodromu'nda. 8 numaralı Moana's Tale var. İkinci sırada yer vermek istediğim Jose Lezcano ile start alacak olan bir isim. O da kariyerindeki 5 startında oldukça üst grup koşularda start aldığını söyleyebilirim. Son olarak da burada 1 numaralı Big Time Lady'yi önereceğim. Eric Cancel'la start alan. O da bu sene ilk kez start alacak. Geçen sene bir önceki startında 70 binlik bir maiden koşu, 70 bin dolarlık bir maiden koşuyu 1400 metre çim pistte 1.25-15 derecesiyle bu hipodromda yaklaşık 2 boy farkla kazanmış. Son startında da 1700 metre çim pistte bir black type koşuda 2,5 boy farkla üçüncülüğü olan bir isim. Bu üç isim altılı ganyanın 3. ayağına yeter gibi gözüküyor. Geldik altılı ganyanın 4. ayağına. <clears throat> Bir maiden koşu. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1200 metre kum pistte. Koşuda 10 isim start alıyor. Arkadaşlar burada da 6 numaralı Irresistible Girl'le başlamak istiyorum. Manuel Franco'ya bugün oldukça güveniyorum. 6 numaralı Irresistible Girl'le başladık. Koşuya gidelim.
Koşu 75 bin dolar toplam ikramiyeli bir maiden koşu. 3 grup sayılabilecek bir maiden koşu. 6 numaralı Irresistible Girl Manuel Franco ile start alıyor. Kariyerinde 3 kez start almış. 70 bin dolar toplam ikramiyeli maiden koşularda. Üçünde de tabelada yer bulmuş. Dördüncülüğü, üçüncülüğü ve ikinciliği var. 1200 ve 1600 metrelerde son startında 1200 metre kum pistte 20 Mart'ta Aqueduct Park Hipodromu'nda aynı jokeyle bir ikinciliği olan bir isim Irresistible Girl 6 numaralı. Daha sonra 3 numaralı Cali Fitz, Trevor McCourt ile California Chrome yavrusu start alacak. 3 numaralı Cali Fitz. 8 numaralı Vivazano, Jose Lezcano ile start alacak olan bir isim. İki isme daha yer veriyorum burada. 1 numaralı Dorothy's The Boss, Joe Bravo ile start alacak. O da 70 binlik maiden koşularda üçüncülüğü ve dördüncülükleri olan bir isim ve son olarak burada 5 numaralı A Bit of Irish Sauce var. Eric Cancel'la start alacak olan isim. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında bu 5 isim yeterli gibi gözüküyor. Geldik Altılı Ganyan'ın 5. ayağına. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1700 metre kum pistte bir opsiyonlu satış koşusu. Arkadaşlar, burada da Chad Brown'un antrene ettiği ve gene Manuel Franco ile start alacak olan bir Tapit yavrusu Highest Honors var. Ben bu atı tek olarak önereceğim size. Koşuya baktığımızda koşu üst grup bir şart satış koşusu 80 bin dolarlık, toplam ikramiyesi de 94 bin dolar olan 8 numaralı Highest Honors'a baktığımızda kariyerinde 4 kez start alıyor. Uzun bir aradan sonra start alacak zannedersem, 615 gün gibi uzun bir süreden sonra start alıyor. Kariyerindeki 4 startının tamamı kum pistte. Bu startlarında ilk iki startı maiden koşular. 79 ve 80 binlik ilk koşusunun ilk startında ikinci oluyor. 1300 metre kum pisti. Daha sonra 1700 metre kum pistteki koşuyu 1.40.77 derecesiyle bir boy farkla Jose Ortiz ile kazanıyor. Daha sonra da bir Curlin Stakes'i kazanıyor listed koşu. Kariyerindeki bir önceki startında 1,5 boy farkla gene Jose Ortiz ile bu 100 bin dolar toplam ikramiyeli Curlin Stakes listed koşuyu kazanıyor. 1800 metre kum pistte 1.52.27 derecesiyle son startında da 1 milyon 250 bin dolarlık Travers Group 1 koşuda da 5,5 boyla altıncılığı olan bir isim. 750 bin dolara satın alınmış bir isim. Tapit yavrusu ve Chad Brown'un antrene ettiği bir isim. Ben burada bu ata çok güveniyorum ve tek olarak öneriyorum sizlere. Geldik Altılı Ganyan'ın son ayağına. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1200 metre çim pistte bir şartlı koşu. Koşuda gördüğümüz gibi 11 isim start alacak. Koşuya baktığımızda Koşu 92 bin dolar toplam ikramiyeli bir şartlı koşu. Üst grup bir şartlı koşu. İlk yer vermek istediğim isim 8 numaralı Minaun. Chad Brown'un antrene ettiği bir isim yine arkadaşlar. Manuel Franco ile start alıyor. Kariyerinde iki startı var İrlanda'da. Leopardstown Hipodromu'nda ilk startı 21 Haziran 2020'de. İkinci oluyor, üst düzey bir koşu. Sonra 5 Temmuz'da yine İrlanda'da bir grup 3 koşuyu kazanıyor boyun farkıyla. Bu isme Altılı Ganyan'ın son ayağında ilk yer veriyorum. Amerika'da ilk kez start alacak olan bir isim Chad Brown. Böyle dışarıdan, İrlanda'dan, Amerika, İngiltere'den ve Fransa'dan atları toplayıp getirip Amerika'da koşuyor ve oldukça başarılı sonuçlar alıyor bu isimlerle. 8 numaralı Minaun'dan sonra 3 numaralı Union Gables var. Eric Cancel'la start alacak olan bir isim. O da son startı Breeders' Cup Juvenile Turf koşusu. Grup 1 koşu, 1 milyon dolar toplam ikramiyeli bir koşu. Onda pek başarılı olamasa da ondan önceki 1200 metre çim pistteki bir koşuyu 1.09.10 derecesinde kazanan atın hemen arkasından bir boydan az bir farkla ikinci oluyor. Grup 3 koşuda, ondan önce de bir Black Type koşuda üçüncülüğü olan bir isim. Kariyerindeki ilk startını da 1100 metre kum pistte 72 bin dolarlık bir maiden koşuyu boyun farkıyla kazanmış bir isim Union Gables. 6 numaralı Magical Soul var. Joe Bravo ile start alacak olan bir isim. O da son startlarında üst grup koşularda çoğunda tabelada yer bulmuş bir isim. Hemen altında yer alan Fetching 7 numaralı Jose Lezcano ile start alacak olan bir isim. Bir önceki startında 1200 metre çim pistte 82 bin dolar toplam ikramiyeli bir şartlı koşuda ikinciliği var. Burada 3 gözüküyor ancak daha sonra ikinciliğe terfi ettirilmiş protesti sonucu. 4 numaralı Lexinator var. Nick Juarez'le start alacak olan bir isim. O da kariyerindeki 4 startında son 3 startı, üçü de Black Type koşular, oldukça üst grup koşular olduğunu söyleyebilirim. 4 numaralı Lexinator'dan sonra son olarak da 1 numaralı Rivendell var. Benjamin Hernandez'de start alacak olan bir isim yazılabilir diye düşünüyorum Altılı Ganyan'ın son ayağında. Bir de burada Türk antrenör Merkant Kantarmacı'nın antren ettiği Glass Ceiling var. Ancak o koşu kuma alınırsa start alacak olan bir isim. Jockey de henüz açıklanmamış. Gün ilerleyen saatlerinde açıklanır. Koşu kuma alınırsa start alacak. Yazmanızda fayda var, eğer öyle bir durum gerçekleşirse. Şimdi gelelim yedili plasenin ilk ayağına.
Yedili plasenin ilk ayağı biraz karışık bir koşu arkadaşlar. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1300 metre kum pistte bir şartlı satış koşusu. 10 isim start alıyor gördüğünüz gibi. Burada 3 isim var. 3 numaralı Daddy Knows, 8 numaralı Blunt Wild Mactel var ve 7 numaralı Sicilia Mike var. Koşuya baktığımızda 3 numaralı koşu 25 bin dolarlık vasat bir satış koşusu, toplam ikramiyesi 55 bin dolar olan Daddy Knows 3 numaralı Manuel Franco ile start alıyor. Üst grup koşulardan bu koşuya geldiğini söyleyebiliriz. Daddy Knows'un 21 Ocak'ta 1600 metre kum pistte benzer bir koşuyu 1.37.67 derecesiyle yarım boy farkla kazanmış bir isim. Sonraki iki koşuda 82 binlik bir şartlı koşu ve 40 binlik bir şartlı satış koşusu, üçüncülüğü ve beşinciliği var. Her ikisi de 1600 metre kum pistte 3 numaralı Daddy Knows'un. Daha sonra ikinci olarak yer vermek istediğim isim 8 numaralı Blind Wild Mactel var. Eric Cancel'la start alacak olan bir isim. O da Yedili Plase'nin ilk ayağında önereceğim ikinci isim. Son olarak da 7 numaralı Sicilia Mike, Joe Bravo ile son startında bir satış koşusu, 25 binlik satış koşusunu bir boy farkla kazanmış. 1200 metre kum pistte 1.13.38 derecesiyle 12 Mart'ta bu sene. Geldik altılı ganyan şablonuna. Altılı ganyan şablonuna geçmeden önce arkadaşlar bu web sitesi var malumunuz www.xbracing.com. Buradan atların geçmiş performanslarına, koşularına ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda elde ettiğim, edebildiğim kadar galoplara da yer veriyorum burada. Bu izlediğiniz video burada yer alıyor tekrar ve son olarak da altılı ganyan şablonuna Word formatında bu web sitesinde ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda yarışlar esnasında da sonuçlara buradan ulaşabilirsiniz. Sonuçları da veriyoruz. Tek yapmanız gereken bu siteye girmek. Herhangi bir abonelik vesaire e-mail gerektirmiyor. Sağ üst köşeden bu siteye girdiğinizde Türk bayrağını seçerek Türkçe versiyonuna ulaşabilirsiniz bu sayfanın. Bir de yorumları beğeniyorsanız ve abone değilseniz şuradaki abone ol butonuna tıklayıp abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar ekranda gördüğünüz gibi altılı ganyan şablonu size bir fikir vermek adına yaptığım çalışmayı ekranda gösteriyorum. Bütçenize göre fazla geldiği zaman atıyorum şuradan 4-9'u ayırabilirsiniz veya son koşudan 4-1'i ayırabilirsiniz gibi kuponu bütçeniz orantısında oluşturabilirsiniz. Kendi çalışmalarınızı da mutlaka ekleyin. Bu sadece benim bir öngörü çalışmam. İlk ayağa 4 isimle geçtik. Bir Stakes koşu. 5 numaralı Rocketry, 7 numaralı Air Attack, 4 numaralı Musical Heart ve 6 numaralı Zoomer var. İkinci ayakta 5 isimle geçtik. 10 numaralı Wicked Easy, 1 numaralı Hump Day, 3 numaralı Brew Pub, 4 numaralı Got the Gold ve 9 numaralı Rally Squirrel kariyerindeki ilk startındaydı yanılmıyorsam. Daha sonraki ayakta 3 isimle geçtik. 11 numaralı Kept Waiting, 8 numaralı Moana's Tale ve 1 numaralı Big Time'deydi. Bir sonraki koşu 4. ayak 6 numaralı Irresistible Girl, 3 numaralı Cali Fitz, 8 numaralı Vivazano, 1 numaralı Dorothy's the Boss ve 5 numaralı A Bit Orish Sas var sıralamada. 5. ayakta 8 numaralı Highest Honors'ı tek öneriyorum. Son ayakta da 6 isme yer verdik. 8 numaralı Minaon, 3 numaralı Union Gables, 6 numaralı Magical Soul, 7 numaralı Fetching, 4 numaralı Dexinator ve son olarak 1 numaralı Rivendell yazılabilir. Altılı Ganyan'ın son ayağında eğer koşu kullanılırsa Mertkan Kantarmacı'nın antrenör ettiği Glass Sailing'i unutmayın derim. Hepinize kapanmanın ilk gününde sağlıklı günler diliyorum. Yarınki yabancı yarışlarda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Hepinize bol şanslar.